Özlüce şubemizi hizmetinize açtık. Keyifle ve heyecanla hazırladığımız şubemizi buyurun hep birlikte gezelim. Geleneksel 100 yıllık İnanç Fırın lezzetlerinin yanı sıra çok farklı lezzetlerle de siz Özlüce'deki dostlarımızın hizmetinde olacak. Tahanlı pide, tahanlı sarma, sandviç ekmeklerimiz, ekşi mayalı ekmeklerimizin yanı sıra Göcek'ten aldığımız altın susamla hazırladığımız tahinler, Malatya'dan, Elazığ'dan, Erzurum'dan yaptırdığımız pekmezlerimiz, iddia ediyorum Türkiye'deki en iyi helvalarından birini İnanç Fırın şubelerinde bulabileceksiniz. Sevgili dostlar, Özlüce şubemiz günlük yaklaşık 30 çeşit ekmeği ürettiğimiz ve keyifle sizlere sunduğumuz bir şube oldu. Siz sevgili dostları ekmeklerimize tanıştırmak için sabırsızlıkla bekliyoruz. Yine İnanç Fırın titizliğiyle, kalitesiyle üretilmiş kurabiyeleri, tuzlu pastaları, kuru pastaları, tatlı pastaları, yaş pastaları, sütlü tatlıları da bulabileceksiniz. Oturma alanımızda da siz sevgili dostlara hizmet vermenin keyfini yaşayacağız. Bunu paylaşmak için de siz sevgili dostlarımızı bekliyoruz. Bu amaçla da sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum herkese.